Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İş yoğunluğumdan dolayı bayağıdır video atamıyordum. Malum bölgede yoğun bir şap var. Çiftlikte hayvanlarla uğraşırken köpeklerle video çekmeye pek vakit kalmadı. Şöyle kısa bir köpeklerin son halini çekeyim dedim. Sabah fırsat oldu. Yerinde dursa çekeceğim de. Akira iyice eskiye göre yürümesi düzeldi. Bak. Prime aynı. Kış girişinde bir tık zayıflamışlardı hava değişiminden. Şu an iyi durumdalar. Bu aralar Akira kızana gelir diye bekliyorum ama belki de artık ilkbahar girişine doğru gelecek. Artık Mart, Nisan, <clears throat> Şubat sonu Mart başı da olabilir. Bakacağız artık duruma göre. Prime zaten gördüğünüz gibi hala idrarını ayağını kaldırmadan yapıyor. Formu güzel. Her zamanki gibi hareketli. Onun haricinde çok bir şey yok. Bölgede yoğun şap olduğu için, büyükbaş hayvanlarla uğraştığım için fırsat olmadı. Şap bayağı bitirdi piyasayı. Ölüm oranı çok yüksek yeni şapın. Şükür bizde ölüm olmadı ama çevremizde var tabi. Sabah aç karnalar şu an. En son öğünü dün akşam yediler. Yedi buçuk sekizde. Saat de şu an sekiz, sekiz buçuk zaten. Hadi gel. Top vardı da topu bulamadım ya. Prime gel. Gel oğlum. Kamerayı görünce ot yemeye duruyorlar. <clears throat> Bilmem bilinçli bilmem bilinçsiz. Normalde ikisini bir salmıyorum zaten. Prime oynarken ağır oynadığı için Akira'yı incetir diye. Gerçi artık çok onun da şeyi kalmadı yani, o da onunla gayet iyi oynuyor. <coughs> Evet arkadaşlar, bir telefon geldiği için kısa bir kesmek zorunda kaldım. O sırada topu da buldum. Daha doğrusu yenisini getirdim evden. Kırmızıyı yemiş Prime. İşte bu normalde Prime de burada duruyordu zaten. Bu kavakları şöyle boydan boya kesince ta buraya kadar düşüyor bunlar. Aşağı yukarı dört buçuk beş katlı şu binalardan yüksekti kestiklerimiz. Daha kesilecekler var yukarıda köşede. Öyle olunca Prime'i şu arka tarafa aldım. Daha iyi. Akira zaten şu eski şeyde kalıyor içeride. Yeri güzel. Gördüğünüz gibi eskiye göre çok daha iyi. Eskiden böyle makasa, makas demişim, kemere falan kalkamıyordu. Prime gel. Şimdi Prime topun peşinde olduğu için onu çok fazla ellemiyor. Koşarken bir böyle hafif silkelemesi var işte. O da zamanla güçlenecektir. O topu aldı, şu an fırttı. Ona vermemek için. Yani buradan gitti. Şimdi evin öteki tarafından <clears throat> koşarak gelecek. Ha, geldi. Top ağzında. Vermez Akira'ya. Şşt, yavaş Akira. Prime. Bak bak bak. Öteki kırmızı top nerede? Patlatma şu topu. <clears throat> Gel. Akira. Hadi. Gel kızım. Ya yerden su içme ya. Sanki susuz bırak. Bak o da samanlığa, yemliğe giriyor. Şşt. Allah Allah, yakaladın. Alayım topu. Hazır mıyız? Yavaş yavaş. Her yerde tasmalar. Hiç. Bunlar zaten şu iki kabağın, bunlar kökü, şu ucu yani. Boyu öyle ölçebilirsiniz. Yavaş yavaş oynayın.
Prime. Gel. Bak bak yavaş harhur ediyorsunuz yine. Gel. Şşt. Ne bu? Ne bu? Prime zaten şu ara çok vaktim yok. Normalde bu şaptan önce ağırlık çektirme yapıyordum. Tabi araya hastalık, işler girince biraz ara verdik bir dört hafta kadar. Alışmaya başlamıştı. Fırsat bulursam Arap gibi uzun koşuya da götüreceğim. Yalnız işte bu alışık olmadığı için sağdaki soldaki hayvanı da tutmaya çalışıyor. Bak burnundan ısırıyor köpeği. O da topu bırakmamak için ellemiyor. Hop, topu ben aldım hadi. Bak. Yavaş. Yavaş oğlum, sakatlayacaksınız birbirinizi. Bak. Bak şşt şşt şşt, yavaş yavaş yavaş. Gel. Prime. Al. Böyle dikkat dağıtma. Hem daha enerjilerini atıyorlar. Öbür türlü bir süre sonra oyun sertleşiyor. Dişi erkek de olsa tutuşmaya başlıyorlar. Ondan sonra burun kulak. Kim kimi tutarsa yırtıyor. Akira. Acılar ben top alayım. Gel.
Şöyle gidelim. Prime. Gel. Gel oğlum. Akira gel. Bir şey kokusu buldular. Gel. Şşş. Hazır mısın? Oba. Gel. Gel. Bak kuşun peşine gittiler. Şuradan gideyim önlerine çıkalım. Gel. Ayıp olmuyor mu ya? Topun üstüne niye işiyorsun? Bak gel. Şşt, buraya bak buraya. Bak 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 hadi kapatıyorum. Bak senin yüzünden topa da vuramadım. Yani bu renk körü olayı gerçekten köpeklerde doğru aslında. Renk görmez ama kırmızı koyu olduğu için büyük ihtimal daha iyi görüyor. Yeşili biraz kokudan buluyor. Bak çiğniyor. Akira gel. Akira gel kızım. Akira. Ne yiyorsun yine? Gel. Gel. Ah. Şş, şş, yavaş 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 yavaş.
Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Bir sonrakinde fırsat buldukça görüşmek üzere. He, tavuk. Tavuğu saklamış. Dünden çıkardı, yiyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.